Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz ama Roblox'ta. Evet. Durun bir dakika, sessiz duracağım. Tamam, geldim. Başlıyoruz. Şunu şuraya koyayım da. Hadi başlıyoruz. Hemen şu tek adam silahı elime alayım da. Ne bu, R P G falan? Bomba gibi valla. R P G falan değildir de. J R Duck. Öldü. Çok mantıklı. Au. Tamam, paraşütle atlayacağım. Bundan sonra Noob'u öldürsem o gerçekten kötü oyun. Tamam, şunun tepesine çıkacağım. Ve buraya gelen insanları biçeceğim. Bununla. Ondan sonra çıkan insanları biçeceğim. Altında olan insanları R P G ile öldüreceğim. Ben buna R P G diyeceğim aga. Diğerini de geçili yaparım. Paraşütü eline alıp zıplayınca çok değişik oluyor. Zıplayabiliyorsun ama geri inince yavaş düşüyorsun. Çok saçma. Bak üstte çarpıyorsun sanki. Üstte bir şey varmış gibi çarpıyorsun sanki. Sasuke, Sasuke öldü. <laughs> Beni az önce öldüren adamı öldürdüm. İntikam. İntikam. Abono. Kızı öldürüyorum. Abono yok. Abono yok. J R Duck. Yaklaşma. Öldü. Noob, noob, noob. Niye bu kadar hızlı kaçıyorsun noob? Bak pistol kullanıyor adam bir de. Ama taramalı herhalde. Oğlum Noob'un Robux'u da var herhalde. Yok yok. Oh, bu silah aşırı güçlü. Oh. Ha yok, o Sasuke'nin Oh. Silahıymış. Kaç kilim var benim?
yedi kill. on bir kere de ölmüşüm. Param yedi yüz. Ha, parayla mı alınıyor bu şeyler? O P R P C. Ha? Grenade Launcher. Rocket Launcher yan değil yalnız bu. R P C. O P Sale. Jump. Abi bunlar hani ha Game Pass'miş abi bu ya. Buradakiler Game Pass. Hile. Not müzik. Hile abi. Hilesinin uçtuğunu gördük. Ay o bu karakter çok kolay düşebiliyor. A F K olunca özellikle düşüyor. Oo! Ha? Ne oldu öyle? Grenade gun mı attı biri? A bomba! Kaçın. Acil uçağı terk edin. Bunu bırak abi, silahı al eline. Of! Gelme. Uuu, dur ya, neydi silah? Bak. Kim vurdu? Kim vurdu abi ya? beş dakika olunca beş dakika oldu, diğer P U B G'ye geçiyoruz. Tamam. Yeni harita. P U B G simülatörü mü? Bu farklı bir şeyse eskisine geri dönüyoruz abi. Zaten açılmayacak sandım da açılıyor. Soldier Club. Kesin P U B G bu. Evet. Doğru. Abi bu P U B G'nin kendisine çok benziyor. Paraşütü al. Kanka. Gelmeyin. Tüfek. Tüfeğim var. Tüfeğim var.
Au! Oyunun Türkçe olmasını beğendim. Keskin nişancı. R P G var abi. Abi R P G var. Bittiniz siz. R P G yok oldu. Abi bir mermili o. A, R P G. Keskin nişancı. Tamam, keskin nişancı kullanıyorum. Kimi öldürdü? Gıvı Sıvış. Oğlum Gıvı Sıvış benim arkadaşım mı? Durmadan bana girip duruyor. Aynı kişi abi. Nasıl bana girebiliyor? Bu arada bir önceki daha iyiydi. O R P G. R P G var. Karışma, patlattım. Madım. Kendi R P G'imle kendimi öldürdüm. What the hell? <laughs> A F K adamı öldürdüm. Ha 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 ha. Oh! Ne yaptın? Headshot nasıl atabiliyorsun tek hamlede? Abi ben adama dönmeden headshot attı. Headshot atılmıyor ki, aşağı bakmak lazım. Ha? Adam bana headshot attı ama olmuyor ki. Ah! Bunda headshot falan var, beğendim bunu. Niye headshot atınca ölmemiz ki? İnterneti bir şey kötüymüş. Abi daha başlamadan headshot attı ya adam. Bu nasıl bir oyuncuymuş? Nerede? Ha, ha düşürdüm. Düşürdüm, üstüne yürüyorum. Teslim ol. Yoksa seni vururum. Canı gitmiyor ki. Ee, aa. Tak, takım olmamız lazım arkadaşlar. Hüseyin. Hüseyin gel buraya. Hüseyin ah! Gelmezsen böyle ölürsün. Zeynep ha? Öldü. <laughs> A K kırk yedi.
Ah! Miyusa. Oğlum Türkler takım olarak bak. Yazak mı şuraya Türkler takım olarak? Bu videoya Azat ya da Azafa A- Azat ya da Azaf boş ver. Neyse, bu videoya Azat ya da Asaf abim katılırsa canlı yayına gireceğimi söylerim. Zaten söyledim ha. Neyse tamam, canlı yayın var abi. Ama daha şimdi değil. Şimdi değil. Abi bir sonraki video ne biliyor musunuz? Oo, gelme. Keskin nişancı. Odanın içinde zaten niye keskin nişancı kullanıyorum ben? Kim sıkıyor abi? Bir sonraki videoda Roblox'ta Doors oynayacağız ama takipçilerle abi. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Takipçilerle Doors abi. Gelme. Keskin nişancım var. Niye o kadar uğraşıyorum ki? Çok yakında gibi gözüküyor ama uzakta. Ne kadar oldu? on dakikada bitireceğim. <laughs> Bitireceğim tamam. Evet arkadaşlar, gidiyoruz kadar abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer abone olmazsanız bildirimleri açamıyorsunuz ve bay bay.